Şimdi İstanbul depremi bir işte bir şey dedim, yani depremleri önleyemeyiz ama can kayıplarını önleyebiliriz diye. Depremlerden ders alan ülkeler var. bin dokuz yüz doksan beş yılında Kobe'de de çok kötü bir deprem oldu. Japonya'da çok insan hayatını kaybetti. Japonlar bu hatalardan ders alan, özür dileyen, gerekli önlemleri ve dersleri çıkaran ülkelerden, toplumlardan biri ve dediler ki kardeşim biz her şeyi baştan yapıyoruz ve o gün bugündür meydana gelen büyük depremlerde, yıkıcı depremlerde yıkım etkisi çok büyük olmadı. Can kaybı daha az oldu. İşte en son Fukushima'da bir deprem meydana geldi. Orada nükleer santral olduğu için nükleer santraldan kaynaklanan bazı büyük sorunlar, ciddi meseleler oldu ama can kaybı noktasında büyük depremlerde bile çok insan ölmüyor. Değerli izleyiciler, bir gelişmiş ülke olabilmek için bana göre kriter, kriterlerden bir tanesi de hatalardan, sorunlardan ders çıkarmaktır ve bir daha bunları tekrar etmemektir. Yani biz bunlarda, bu alanda çok başarısızız. Bakın bu kadar deprem, bu kadar felaket ve biz bunları yaşamaya devam ediyoruz ve korkarım yaşamaya da devam edeceğiz. İzmir'de, İstanbul'da veya Kuzey Anadolu'da ülkemizin her tarafı fay hatlarıyla dolu. Bu arada lütfen Türkiye'nin herhangi bir yerinin güvenli olduğunu falan da düşünmeyin. O haritalar güncelleniyor çünkü fay hatları artık güncellenmekte. Bu en güncel haline bakmak lazım. Eski haritalar üzerinden de konuşmamak lazım. Benim bilim insanlarımdan da ricam bu yöndedir. Türkiye'nin her yerinde deprem oluyor. Her yerde risk var. Bazı yerlerdeki risk tabii ki daha fazla, onu biliyoruz. Ama Türkiye'nin herhangi bir yeri güvenli, biz burada rahat edelim, oraya da çok önemli kötü bina yapabiliriz gibi bir lüksümüz yok. Böyle bir hataya yol açabilir. O yüzden söylüyorum. Efendim burası çok güvenli, altı kaya zaten. Burada da çok fazla deprem olmamış. Yapın kötü bina gitsin. Var böyle örnekler Türkiye'de. Aman buna çok dikkat edelim. Şimdi İstanbul'da neler yaşanabilir onu bir hatırlatmak istiyorum. Gerçekten yüz binlerce binanın yıkılması gibi bir söz, bir, bir durum söz konusu. Ben milyonlarca kişinin ölebileceği gibi bir şeyi hatırlattım bu videonun başında. Ortaya çıkacak tozu bir düşünelim bir taraftan. Yani bunun getireceği tabii sağlık sorunları, onlar belki çok daha sonra konuşulacak. Şu anda bakın ben Hatay'a defalarca gittim, Kahramanmaraş'a, Adıyaman'a. Bu illerimizde bu inşaat çalışmaları devam ederken muazzam enkaz kaldırma çalışmaları devam ederken muazzam bir toz var. Yani o tozun şehrin adeta üzerine çöktüğünü görüyoruz. Böyle bir şeyle karşılaşacağız ve İstanbul'da bir milyon kamyon seferi yapılması gerekiyor o enkazın, olası enkazın kaldırılabilmesi için. yirmi beş milyon ton enkaz çıkacağı tahmin ediliyor, hesaplanıyor. Bir kamyonun yirmi beş ton aldığı düşünülecek olursa bir milyon sefer demektir. bir milyon seferin ne olduğunu lütfen gözünüzde bir canlandırın. O şehir yaşanmaz hale gelecektir. Yani İstanbul'dan bahsediyorum. İstanbul'un, İzmir'in yaşanmaz hale gelmesi riski çok büyüktür. Bugün bile, yani bir afet felaket olmadığı günlerde bile zaten ne kadar zor yaşandığını hepimiz buralarda yaşayan insanlar olarak görüyoruz. Trafik içinden çıkılmaz halde çok problemler var vesaire. Elektrik kesintileri olacak, büyük yangınlar meydana gelecek, doğalgaz patlamaları olacak, e, kimyasal atık sızıntıları olacak. Birçok fabrika ve tesis var ve bunlara müdahale edilemeyecek. Arama kurtarma çalışmalarının yapılamayacağı semtler, girilemeyecek binalar, girilemeyecek sokaklar olacak. Bugün bile İstanbul'un tarihi semtlerinde bakın birçok ilçemize daracık sokaklar, park etmiş otomobillerden oradan itfaiye aracı bile geçemiyor. Biz bu kadar kötü şehirler yaptık. Yani çok yazık bize gerçekten. Dünyanın en güzel şehirlerinden birini aldık, İstanbul gibi büyük imparatorluklara başkentlik yapmış bir şehri ne hale getirdik? Siyasilerin burada sorumluluğu var. Yerel yöneticilerin sorumluluğu var. Belediyelerin sorumluluğu var. Denetim yapmakla yükümlü insanların ama denetimleri yeterince yapamayanların sorumluluğu var. Hukuk sistemimizin, adaletin tecelli edememesinin de burada, burada bir sorumluluğu var. Su basmaları, zeminlerde sıvılaşmalar, sahil bölgelerimizde tsunami riski. Efendim biz bir okyanus ülkesi değiliz. Ben de geçmişte biraz böyle bakıyordum. Yani çok fazla Türkiye'de belki bir tsunami etkisi olmayabilir diye düşünüyordum. Fakat bu görüşümü değiştirdim son yıllarda. Çünkü çokça makale okudum, çokça araştırmaya baktım. Bilim insanlarına kulak verdiğimde bu riskin Türkiye için de geçerli olduğunu hatırlatıyorlar. İstanbul'da bir veya iki metrelik <clears throat> tsunamiler meydana gelebilir depremin büyüklüğüne göre. Efendim diyebilirsiniz ki bir metre nedir ki, işte şu kadar veya şu kadar, iki metre. Öyle bakmayın. on santimlik bir su birikintisinin bile bir otomobili veya yirmi santimlik bir su birikintisinin bir otomobili nasıl sürükleyebileceğini unutmayalım. Dolayısıyla bu da ciddi bir risktir. Özellikle Boğaz hattında veya sahillerde Türkiye, İstanbul uzun sahilleri olan bir ilimiz, bir şehrimiz. Dolayısıyla böyle bir riskimiz de var. Ee, en önemli tabii şeylerden biri az önce söylediğim gibi yangınlar. Bakın Bolu'da, Kartalkaya'daki bir oteldeki yangın bile söndürülemedi. Ne kadar zaman içinde söndürülebildi. Söndürülemeyecek yangınlar afetin boyutlarını arttırabilir. İnsanları buradan kurtaramaya, çıkaramayabiliriz. Birçok binada yangın merdiveni yok. Bir de bunu düşünmek lazım.
Bazı insanların cena-, yakınlarına ulaşamayacağını ve cenazelerini bile bulamayacakları gibi bir durum var. İşte Hatay depreminde de hala kayıp olan, Kahramanmaraş depreminde vatandaşlarımız var. Böyle zamanlarda mobil iletişim, G S M operatörleri gerçekten telefonla konuşmak, bir afet meydana geldiğinde hemen telefon edip yakınlarımıza ulaşmak gibi bir şey yapmamaya çalışalım. O zaman sistem gerçekten zaten altyapı sorunlu ve yetersiz olduğu için iyice bloke oluyor. Mümkün olduğunca WhatsApp gibi haberleşme platformları, uygulamaları üzerinden erişmeye çalışalım. G S M operatörleri bu konuda bir takım dersler çıkardılar ama hala yapmaları gerekenler var. Ben geçenlerde bu alanda neler yapıldığını Vodafone Türkiye'nin C E O'su Engin Aksoy'la konuştum. Engin Bey de önemli bir takım adımlar attıklarını ama devletten de kamudan da beklentileri olduğunu söyledi. Mesela dedi ki ambulans gibi, itfaiye gibi biz de öncelikli bir kurum olarak görülmeliyiz ve bize de lojistik destek verilmeli, yani yakıt verilmeli ki biz bu istasyonları çalıştıralım. Ve de bir takım tabii güvenli binaların üzerine direkt dikmek lazım. O binaların hangileri olduğunun bir haritası bize verilsin. Ve daha başka bir takım önemli açıklamalar da yaptı. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Benim ayrıca Hatay depremi, Kahramanmaraş depremi ile ilgili yaptığım yayınlar var, videolar var. YouTube kanalımda bunları da izlemenizi önereceğim. İstanbul ve İzmir depremi ile ilgili ana hatlarıyla ben bunları hatırlatmak istedim. Biz e, maalesef altı Şubat iki bin yirmi üçteki depremlerde elli altmış bine yakın bazı tahminlere göre ama resmi sayı en son e, hayatını kaybedenlerin sayısı elli üç bin beş yüz otuz yedi olarak açıklanmıştı. on bir ilimizde yüz beş milyar dolarlık bir kayıp var ve Kahramanmaraş ve Hatay yıkımın en çok yaşandığı, en ağır yaşandığı iki ilimiz. E, ve dediğim gibi e, burada Ebrar sitesi gibi ve birçok buna benzer site gibi, Rönesans Rezidans gibi orada kırk sekiz kişinin e, ulaşılamayanların en çoğunun orada olduğu açıklanmıştı mesela. Bu tabii çok kaygı verici bir şey. Yani hala bu kadar zaman sonra bazı çocukların da bulunamamış olması. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya iki bin yirmi dört sonunda yaptığı bir açıklamada yetmiş beş depremzedenin kayıp olduğunu açıklamıştı. Bu mesela çok aileler bakımından çok korkunç bir şey. Bunların otuzunun da çocuk olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bu arada bu bölgelerde e, belli noktalarda daha hızlı ama belli bölgelerde daha yavaş bir şekilde gitti. E, kentsel dönüşüm çalışmaları ve de e, deprem konutlarının yapılması şu ana kadar benim elde ettiğim bilgilere göre e, taahhüt edilen ve söz verilen deprem konutlarının, kalıcı konutların yüzde altmış üç kadarı tamamlanabilmiş vaziyette. E, belli bir yol alındı ama daha hızlı yol almamız lazım. Çünkü orada çok ciddi sayıda mağdur vatandaşımız var ve de Murat Kurum iki bin yirmi beş sonuna kadar Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı e, afet bölgelerinde on bir ilimizde artık böyle e, konutlarına ulaşamayan insanın kalmayacağını açıklamıştı. Bu da bu bilgiyi de hatırlatmak istiyorum. Ders alalım, lütfen ders alalım. Lütfen bir an önce hazırlıklarımızı tamamlayalım. Her an bir depremin olacağı gibi bir gerçekle yüzleşelim. E, afetlerden uzak, e, sağlıklı günlerimiz olur inşallah demek istiyorum. Ama bu videonun sonunda da lütfen bilimsel gerçeklere kulak verelim. E, hazırlıklarımızı yapalım. Devlet düzeyinde, ülke düzeyinde, yerel yönetimler düzeyinde, şirketler ve kurumlar düzeyinde herkesin bir B planı olsun, bir deprem çantası, bir deprem bisikleti, insanların birbirleriyle toplanacakları alanların belirleneceği bir, herkesin bir aile planı olmalı mutlaka. Temiz su kaynakları bir miktar insanlar evlerinde veya ulaşabilecekleri yerlerde muhafaza etmeli. Bir pilli radyoya ihtiyaç var haberleşmeleri dinleyebilmek için. Kablolar, bir takım önemli evraklarınızın fotokopileri, ilaçlar. Birkaç gün, belki bir hafta boyunca hiç kimsenin size ulaşamayacağını düşünerek lütfen hazırlıklarınızı tamamlayın, hazırlıklarınızı yapın ve bu hazırlıklarınızı sürekli gözden geçirin.